Arkadaşlar, babam sizlerin gelen e, yorumlarınıza teşekkür amaçlı e, bir dua paylaşmak istiyor. Birçok takipçim babamdan dua istedi. E, şimdi ben babamın duasını sizle paylaşmak istiyorum.
Cümleten selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleyna ve aleyküm selam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın mümin kardeşlerim, hepinizi candan selamlıyorum. Allah'ın selameti üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun. İnşallah hayırlara vesile olur bu cuma. Mübarek cuma. Est- bir estağfurullah edelim ve duamızı günahlarımıza, yaptığımız hatalara, işlediğimiz günahlara karşı estağfurullah diyelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim, el kerim, el rahim, ellezi la ilahe illahu vahdehu le şerike le, lehül mülkü ve lehül hamdi ve ala külli şeyin kadir. Allah'ım her türlü kötülüklerden bütün Müslüman kullarını, iyi kullarını, bütün İslam alemini koru ya Rabbi. Kötülerden, her türlü belalardan, şerlerden, iftiralardan, bütün ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına helalından ödemeler nasip eyle. Allah'ım bu gurbet elde bulunan kardeşlerimizin, bütün İslam alemin ve Müslümanların ve müminlerin Allah'ım günahlarını affet, kusurları varsa bağışla. Allah'ım bizleri salih kullarından eyle, salih kulların senden ne istiyorsa biz de onu istiyoruz ya Rabbi. Allah'ım Cuma günü şu Cuma'nın huzuru hürmetine burada bulunan mümin kardeşlerimin de hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarından helalından ödeme nasip eyle. Çocuklarımız işe giderken, ailemiz işe giderken, evde, yolda, belki iş yerinde her türlü kaza, bela, iftira, kötülük, hastalık, musibetlerden sen koru Allah'ım. Allah'ım bu musibet hastalığı bütün yaratmış olduğun kullarından ve Müslümanların üzerinden ve bütün kulların üzerinden de kaldır ya Rabbi. Bizlere iyilik ve güzellikleri ya Rabbi bu dünyada da öbür dünyada da ver Allah'ım. Bütün kullarını e, şifalar, hastalara borçlar ödemeyi nasip eyle. E, Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yanınızda olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Biz dışarıdayız. Biz derken tek değilim. Kameraman bugün Ömer. Ömer ile beraber dışarı çıktık. Şimdi biraz gezeceğiz. Çünkü biraz hareket etmem lazım. Kaç gündür evlerdeyim. İkide bir erken arkama niye bakıyorum bilmiyorum ben de. <laughs> Heyecan yaptım herhalde.
Kaç günden beri evlerdeyim arkadaşlar. Hiç dışarı çıkmadım. Kendimi biraz hareketsiz hissettim. O yüzden biraz çıkayım dedim. Hava da çok güzel. Tam bir sonbahar havası. Soğuk değil, güzel. Hatta şöyle çıktım. Maskem de ağzımda, sizle yani takacağım. Sizle konuşayım diye çıkardım. Biz şimdi ilk önce Ömer'le postaneye gideceğiz. Bir mektubumuz var, onu atacağız. Ondan sonra şöyle biraz dolaşacağız. İnşallah sizlere güzel çekimler olur. Öyle yani. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Son e, videolarıma çok güzel yorumlarınız geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Babam için de güzel e, dileklerde bulunuyorsunuz. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Babam adına da sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dualarda buluşalım inşallah. Biz şimdi fazla sözü uzatmayayım. Dolaşalım. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki Ömer ile dışarıdayım. Ömer ile geziyorum. Ömer'le ne muhabbet ediyoruz biliyor musunuz?
Araba.
Arabalar. Anne şu araba nasıl? Anne bu araba nasıl? Anne şu araba çok güzel. İlk arabam bu olacak. Ömer'in hayalleri böyle. Hep ilk arabasını hayal ediyor. Ehliyete kaç sene var oğlum?
Bir sene.
Öyle mi?
Evet.
Ay zaman çok çabuk geçiyor. Hiç anlamadan. Seneye kaçıncı ayda inşallah?
Dokuzuncu ayda.
Dokuzuncu ayda inşallah. Uh, ehliyet kursuna yazılacak. Yürüyerek konuşması çok zor. Arkadaşlar hareketsizlik çok zor bir şey. Dediğim gibi de üç dört günden beri çıkmıyorum. Evdeyim çünkü anca yemek yapıyorum. Evleri topla. Çok çabuk hava kararıyor. Dışarı çıkmaya vakit yok. Karanlıkta da ben dışarı çıkmak istemiyorum. Ay, en iyisi dedim. Şimdi çıkayım. Evde hiçbir iş yapmadım. Ufak bir kahvaltı yaptık. İlaçlarımı aldım. Ömer'e dedim hadi Ömer çıkalım. Biraz gezelim, dolaşalım. Hem mektup vardı, onu da attık. Şimdi devam dolaşıyoruz. Ay burada da karton karton yumurta var. Yumurtacıymış bu, evet.
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum bu yumurtalar ne arıyor burada kartonlarla. Öyle arkadaşlar.
Ömer'in hayalini söylemek istedim. Bizim yol boyunca muhabbetimiz hep araba.
Araba.
Anne şu nasıl bu nasıl diye.
Bu nasıl araba anne?
Hangi araba oğlum?
Bu kırmızı.
Bakalım. Güzel. Plaka göstermeyelim. Güzel araba. Allah sahibine bağışlasın. Kaza bela vermesin inşallah. Biz yolumuza devam edelim. Oturuyoruz arkadaşlar. Oturmaya yer buldum. <gasps> Yoruldum. Kaç dakikadan beri yürüyoruz Ömer?
yirmi belki.
yirmi dakikadır hiç durmadan yürüdüm. Şimdi biraz mola veriyorum. Pause. Biraz dinleneyim. Tekrardan devam edeceğim. Ömer'le güzelce gezdik. Değil mi Ömer? İyi miydi gezinti?
Evet.
Güzeldi. İyice gezdik. Güzelce iyice yorulduk daha doğrusu. Ama olsun, güzel oldu. İnşallah yarın yine çıkacağım Allah'ım nasip ederse. Eve geldim şimdi şöyle babamın Türkiye'den getirdiği patlıcan, fasulye, şu güzel şöyle köy biberleri vardı. Onları doğradım. Böyle karışık hepsini koydum. Türlü yemeği yapacağım. Hepsi Türkiye'den geldi. Canım türlü istedi. Böyle e, iki patlıcan doğradım. Fasulye, dediğim biberler şu köy biberleri. Başka bir de patates koydum ama patatesler ağır olduğu için dibine çökmüş. Şöyle patates koydum. Bir de domates koyacağım. Domates de içinde kaldı. Heh. Şöyle domates illaki olur. Bir de şimdi e, soğan temizleyeceğim. Çöpler burada yanımda. Sarımsaksız olmaz. Bol sarımsak atacağım içine. Bir de buradan anneme çok selam gönderiyorum. Benim videolarımı izliyor kayınvalidem. Bu balıkları arkadaşlar sizler biliyorsunuz. Ben sizlerle paylaşmıştım. Burada bu balıklara som şey deniliyor. Laks deniliyor. Almanya'da somun balığı deniliyor. Şey pardon, Türkiye'de <laughs> somun deniliyor. Burada laks.
Bu balıkları ben toptan aldım. Sizinle videolar paylaşmıştım biliyorsunuz. Ve iki poşet ayırmıştım. Annem hani kayınvalidem, kayınbabam buraya geldiği zaman kızartayım diye. Çünkü videolarda görüyor kendileri. Ama bu sene nasip olmadı. Ee, annem gelemedi rahatsız olduğu için. Ee, tek babam burada. Kayınbabam yalnız geldi Türkiye'den. Ben de o yüzden böyle buzluğumdan bir paket laks çıkardım. Somun balığı çıkardım. Ee, inşallah erir, geçe kaldım. Şöyle suya koydum. Sıcak su da değil, normal çeşmeden akıttım suyu. Sıcak suyla bozulur diye düşündüm. Ama erir, daha vaktimiz var. Bunlar burada suda beklesin dedim. Bunları da güzelce böyle yumuşattım. Şimdi soğanları falan temizleyeceğim. Vesaire işte bilirsiniz. Ondan sonra yemeğimi ateşe koyacağım. İnşallah yemeğimi de çekerim, sizinle paylaşırım. Ben şimdi bütün her şeyimi hazırladım oraya, e, ocağın başına. Şimdi geçeceğim. İlk öncelikle şöyle elimde şekerpare deniliyor sanırsam. İlk öncelikle şunu bir yapayım. Hemen suyunu koyayım, kaynasın. E, şekerli su hazırlayacağım. O orada kaynarken türlümün soğanını falan da doğrayayım. Neyse hadi hep beraber yapalım. Yemeğim için azıcık kıyma çıkardım. Hatta buzu hala üzerinde ama eridi. Şimdi ilk önce dediğim gibi suyu koyayım ben. Şekerini falan hazırlayayım. Ondan sonra yemeği yapayım. Evet. dört bardak yeterli. Şimdi dört bardak da dediğim gibi sıcak su ilave edip bir, iki, üç, dört. Bu burada kaynasın. Ben hemen yemeğimin soğanını falan doğrayayım.
Bol sarımsak koydum. Şöyle güzel sarımsaklı, güzel vitaminli bir türlü yapayım istedim. Tatlı suyum da kaynamak üzere. Ben hiç vanilya şekeri atmamıştım bu tatlıya. Şimdi bir paket şeker atayım. Şimdi ilk öncelikle ben e, fasulyeyi koymak istiyorum. Seçeceğim. Patlıcan içinde kaybolmasın diye. İlk önce birazcık bir fasulyeyi şöyle güzelce kavuracağım. Ondan sonra diğer malzemeleri atacağım içine. Sesler dışarıdan geliyor. Almanlar bağırıyor. <laughs> Olacak o kadar cam açtım mutfağın. Evet. Pat şunları bıraktım. Patates, patlıcan, biber bıraktım. Evet, tamam. Fasulye bu kadardı. Şimdi onları güzelce ben kavurayım. Kıymayı da koymuştum zaten. Tatlı da kaynıyor. Evet, şimdi bunu da
Yarım saat sonra gidiyorum.
Tamam, güle güle oğlum. Yolun açık olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben de geldim.
Hoş geldin oğlum. <laughs> Şu an Ömer kamerayı kapalı zannediyor ama evet açık.
<laughs>
Vallahi açık. Olsun oğlum.
Ya ben gidiyorum yarım saat sonra.
Tamam oğlum, güle güle. Ben sizin balıkları sonra kızar ya da mikrobeli mi ısıtsak? Neyse hadi git bakarız, bir çare bulurum. Abisiyle bir yerde randevusu var araba için. Akşam yemeğinde bulunamayacaklar. Onlar da balıklar tabii ki sıcak seviliyor. Ah, onlarınkini ayrı mı kızartsam diye düşündüm. Herhalde Hüseyin de geldi, arabasının sesi geldi. Şöyle bir de acı biber bırakacağım içine. Şunlar Bayağı bir acı. Bunları ben almıştım, kurutmuştum burada. Dolabın üzerinde duruyordu. Acı olsun istedim yemeğim. Güzel olsun. Babam da acı seviyor. O da acı sevdiği için. Ama sanki tencerem küçük geldi. Ama şey söner diye düşünüyorum ya. Söner mi acaba? Altını da kıstım. Yanmasın. Şöyle bir alt üst edeyim. Ama kokusu müthiş. Türkiye'm kokuyor. Şöyle alt üst yapayım da yanmasın. Şunu da atayım. Bunu kapağını kapatayım, biraz sönsün. Bunları kızartmaya başladık. Şöyle ilk defa bugün mısır unuyla kızarttım. İlk defa denedim ama çok güzel oldular. Bilmiyorum, tadına bakmadım. Şöyle bunlar hala kızarıyor. Şöyle bir pakette şöyle balık vardı. Fiş tepsi. Bir dakika, fazla yaklaştırma. Ha, çekiyorum ben İlknur. Onları da kızartayım dedim. Yanında çeşit olsun. Yemeğim de kaynadı. Yeni söndürdüm. Ama şey arkadaşlar, e, rengi kötü gözüküyor kameradan görüyorum ben ama kırmızı güzel salçalı bir yemek oldu. Burada dinleniyor şimdi. Şimdi bunları kızartıyorum ben. Daha doğrusu İlknur'la beraber, İlknur da yanımda. Ve, e, bir de böyle şu rokalardan yıkadık. Kuru soğan kestim. Şu turup Türkiye'den gelmişti. Onu kestim. Limon hazırladık. Ve tatlım da burada. Tatlıyı da buraya aldım yumuşasın diye. Tencerede bırakmıyorum. Bir iki tanesi ezildi.
Aa, ne yaptın? Mahvettin.
Yok. No, ezilmesi normal.
Uy.
Bu tatlıyı niye böyle renk alıyor? Neyse, şeyde kaymak da vardı buzdolabında. Kaymak eşliğinde inşallah yemekten sonra balığın üstüne iyi gider. Evet, gürültü oluyor arkadaşlar çünkü yemeklerimizi yedik. İlknur elde, elde yıkanacak plastik falan vardı. Değil mi İlknur?
Hmm.
Onları yıkıyor. Şimdi ben de tatlı hazırlıyorum. Şöyle.
Ee, balıkları ilk defa bugün mısır unuyla kızarttım. Cidden çok güzel oldu. Artık mısır, mısır unuyla artık mısır unuyla kızartırım. Biraz yavaş yıkayayım. Çok ses oluyor anne. Ee, şimdi bir de içecek yaparız. Ne istiyorlarsa. Çay demlemedim, istemediler. Çay demlemedim, istemediler. Şöyle bir de kaymak almıştım. Reklam değil. Böyle birazcık üzerlerine bırakacağım. Böyle ufak ufak hazırlayayım. Böyle arkadaşlar, bizim günümüz böyle geçti. Bu saatten sonra da otururuz zaten. Yapacak bir iş de yok. Yemeğimizi de yedik. Çok şükür işçiler de geldi işten. Okuldan gelecekler geldi. Etrafı da toparlıyoruz. Artık otururuz. Biraz muhabbet, sohbet. Gün biter. Böyle. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilsek abone de olalım. üç zili tıklayıp e, gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.